Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Deniz Hanım için alkışlar. Nasılsınız Deniz Hanımcığım?
Teşekkürler. Çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim. Nasıl Ender Bey?
Ben çok beğendim kendisinin performansını.
Muhteşem yarıştı. Muhteşem yarıştı. Çok da kolay sorular yoktu açıkçası.
Gerçekten.
Gravür gibi, hegemonya gibi ne kadar güzel atlattı onları. 9100 puan aldı, kenara koydu. Aynı şeyi söylemiştim, bir daha tekrar edeyim. Eğer ki bugünün şampiyonu olursa 9800 lira tırmanır. Hadi biraz siz kendinizi anlatın.
Adım Deniz Selçuk. Ben 26 yaşındayım. Şu anda bir hukuk bürosunda avukatlık stajımı yapıyorum.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Eylül ayında İstanbul'a taşındım. Tabii eğitimimi yurt dışında aldım.
Eğitiminizi yurt dışında aldınız.
Aynı zamanda da Ankara'da aldım.
Hı hı.
Şöyle ki Ankara'da Üniversitesi'nde hukuk fakültesi mezunuyum. Aynı zamanda da bu süreç içinde Hollanda'da da Groningen Üniversitesi'nde Uluslararası ve Avrupa Birliği hukuku üzerine eğitim aldım.
Efendim bunlar sizin için çocuk oyuncağı. Bizim sorduklarımız.
Mütevazi olmak gerek. Yani şimdi öyle demeyeyim çok.
Değil. Siz demeyin, ben değil.
Peki.
Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Önemli olan talihli bir günde misiniz? Onu belirleyeceğiz şimdi.
Bence %50, %50 tarihli bir gündeyim.
%50, %50.
Evet.
Tamam. Küstürmeyin kaderinizi. <laughs> Temiz temiz başlayalım. Devamını da getiririz. En fazla 7 tane harf. 7 bir tanesini birden alırsanız bir saniye arttıracaksınız. Anlaştık?
Anlaştık.
Hadi buyurun gelsin ilk soru. Kalp veya nabzın vuruşu, çarpışı olmadı.
Ritim.
Ritmin Türkçe yazılışı 5 harfli zaten. Bu kalp, kalbim senin için.
Atış.
Atış. 400 puan. Tamam. Bu seferki Fransızca kökenli. Eş anlamlıları sorunun içerisinde. Bilgi, veri. Bu anlamda Fransızca kökenli bir sözcük.
Fransızca köken. Yani informasyon, data, data, data.
Bilgi, veri. Nedir nedir? Hangisi? Ender Bey öyle dedi. Şap şap. Data. Haydi bakalım. Beş harflidir, tek kelimedir efendim. Nasıl sorulmuştu? Hayvan yakalayan düzenekli tuzak.
Kapan.
Durduruyor musunuz?
Evet, durduruyorum. Kapan.
Neyse ki. 500 puan değerinde. Tedirginlikten böyle şeyler çok yapılıyor. Sonrasında ne oluyor biliyor musunuz? Son 4 soruya 4 saniyeyle giriyor yarışmacı.
Haklısınız, evet. Dikkatli olacağım, tamam.
Haberiniz olsun.
Eller burada.
Güvenin kendinize ne olur. Durdurdunuz ve yanlış cevap mı verdiniz? 30 saniye var değiştirmek için o cevabı. Rahat olalım.
Tamamdır.
Şimdi Arapça kökenli bir kelime. Gerekirse kökeninden filan da bahsederiz. Şöyle bir soruyu okuyalım. Kökünden, kökeninden diyorum. Parçalardan oluşan bir şeyin tüm bölümleri. Daha güzeli kısımlar anlamında Arapça kökenli bir sözcük.
Cüz gibi
Kısımla aynı kökten geliyor.
parçalar
Ehliyetiniz var mı?
var.
Var. Mesela arabanın yürüyen kısım aksam.
Kullanmadım. Aksam. Aksam.
1800 olmuş kasamız. 6 harfli cevapların peşindeyiz. Buyurun ilki efendim. Daha doğrusu sorusu. İnce ve A görünümlü örgü. Tentene İtalyanca kökenli eş anlamlısı. Bu da bildiğim kadarıyla Fransızcaydı.
Yani bildiğimiz örgü dantel anlamındaki.
Bildiğim ne gibi ne gibi?
Dantel.
Deniz Hanım.
<laughs>
600 puan.
Teşekkürler.
Bildiğimiz gibi mi? Gerek yok ona.
Fazlaymış evet.
Ben zaten soruyu soruyorum. <laughs> Ne gereği var? Yapıştırın geçelim. Buyurun. Komşunun bağlaması. Yunan bağlaması.
Buzuki. Buzuki.
Bu sefer ben basacağım. 3000. Çok güzel geldik buraya kadar. Biraz yani hani basarken tereddüt ediyorsunuz falan ama hızlı cevaplar verdiğiniz için maşallah süreyi de güzel kullandınız.
Hı hı.
Bir dakika içerisinde 6 soru bitti. İşte bu 7. sorunuz.
Kaç sorumuz vardı toplam?
14.
14.
Yani bunu cevapladığınızda tam ortasında olacağız. Süre çok güzel. Şu ana kadar zaten harf almış değilsiniz. Maşallah diyor, yola devam ediyorum. Parazit de denir. Ses yayınına karışan veya alıcıdan kaynaklanan yabancı ses için kullanılır. Sesi tanımlayan bir söz düşünelim. Radyo dinliyorum ama böyle seste bir parazit var.
Evet.
Seste bir ne var? Neli geliyor ses?
Harf alabilir miyim?
Aldık bir harf. Aldığımız ilk harf.
Cızırtı.
Cızırtı 600 puan değerinde. Tamam. 7 tane soru var. 6 tane harf alabilecek durumdasınız. Başladığınızdan daha iyi durumdasınız. Buyurun efendim. Son 7 harfli cevabın sorusudur. Denetim pulu. Fransızca kökenli bir kelime yine. Denetim pulu. Hani radyolardan, televizyonlardan bahset.
Bandrol.
Bandrol 700 puan değerinde. Haydi bakalım, bu çok kolay. Hakikaten öyle. Sanki bir kimya problemi gibi. Hayır. Çok basit bir şey. Doğada billur durumunda bulunan sodyum klorüre ne tuzu?
Tuz. Ama kaya tuzu.
Kaya tuzu onun ismi. 800 puan daha. Eski kelimelerle aranız nasıl diye soramam bir hukukçuya.
Estağfurullah şimdi. Bazen iyi bazen kötü, şimdi tam bilemiyorum.
Dur bakalım. Nasıl bir soru? Hırslı, Arapça kökenli ki hırsla aynı kökten.
Hırslı, istekli,
İstekli demeyin, o Arapça kökenli değil.
tek bir kelime.
Tek kelime aynı kökten hırsla.
Harf alabilir miyim?
Alacak mısınız hakikaten? Aldık bir tane. Mesela hem niteliksiz hem hırslı. Kifayetsiz. Eyvah, çok mu eski kelime bu? Değil yahu. Hırslı.
Hırslı, bir harf daha.
Bir tane daha aldık. 4 tane daha alırız istersek bunun üstüne.
Bir harf daha lütfen.
Bir tane daha. M, H arkasından T. Çok kalıplı.
Muhtıras.
Muhtıras. İnceltin bana.
Muhtasar.
İnceltin ve uzağa gitmeyin.
Muhtiras. Muhtiras.
Harflerde problem var. Sesli harflerde.
Mıhtıras. Mıhtıras.
Ya
Muhteras. Muhteris.
inceltin.
Muhtiris. Muhtiras.
İnceltin.
Muhtiris. Muhtiris.
Bak ruz olunca incelmiyor ki.
Muhtiris.
Ne?
<laughs> Muhtiris.
Muhtiris.
Ay, öyle bir şey yok. Hiç yok.
Ya ben bunu kabul edeceğim. Vallahi kabul edeceğim. Ya neredeyse tekrar doğurduk kelimeyi.
Muhtiris. Ay evet. Çok affedersiniz.
Hani kimse bir şey söyleyemez. Vallahi bu uğraşıya kesinlikle yeterliydi. Açıkça söyleyeyim, kabul ettik.
Teşekkür ediyorum.
Bir daha alkış ne olur.
Sağ olun.
Rahatlatsın bizi. Bitti gitti. Düşünmeyin bile sakın. 3 tane harf alma hakkınız kaldı yalnız. Neyse ki 1,5 dakikaya yakın süre var. O 1,5 dakikada sadece ve sadece 4 tane soruya cevap vereceksiniz. Rahat ediniz. Haydi 9 harfli cevaplara geçiniz. Bir yolculuk için bedeli ödenip alınan, tarihi kararlaştırılmamış yolculuk belgesine açık bilet diyoruz.
Açık bilet.
Burada rahat edersiniz.
Peki.
Yine hukuk diyeceğim, başımıza işler gelecek ama <laughs> yani konu o. Ben ne yapayım? Buyurun. Bir kimsenin mahkumiyetinin olup olmadığının anlaşılması için konulmuş olan kayıt yöntemine ne diyoruz?
Gözaltı gibi mi?
İki kelime, hayır. Bir kimsenin daha önce mahkumiyeti var mıydı? Bunu anlamak için bu kayıda bak.
Sabıka kaydı.
Hayır. Harf mi istediniz basarken?
Evet, harf istedim.
Harf istediler efendim basarken. Demek ki sesli harfle başlıyor. Adli kayıt.
Adli kayıt.
Adli temiz mi acaba?
Adli sicil.
Adli sicil. 800 puan değerinde. 7300 kasa. 2 tane harf alma hakkı kaldı. 9300'e koşuyorsunuz. 2 soruya cevap vereceksiniz. Şimdi daha önce ipucunu verdiğim, sizin de karalar bağlar gibi olduğunuz futbol sorusuna geldi.
Futbol.
İki kelimeden oluşuyor. Bu bir terim değil de tabir diyelim isterseniz. Mekmak diye değil de mema diye bitiyor. Şöyle soruluyor. Bazı takım oyunlarında zamana oynamak için kendi içinde seri biçimde paslaşma. İki kelime.
Birbirlerine atıyorlar.
Neyi atıyorlar?
Çalım atma, top atma, top paslaşma, top vurma, top bir şeyi alalım.
Harf alalım mı? İki tane alabilecek durumdayız. İşte ilki geldi.
Topa vurma.
V harfi var. Süremiz var.
Top çevirme.
Nedir?
Top çevirme.
Sizi tebrik ederim.
8200 oldu kasamız. Bir harf daha alabilecek durumdasınız. İki kelimeden oluşuyor son sorunuzun cevabı. İşte bahsi geçen soru da şudur. Olması her saniye mümkün. Çok kısa sürede gerçekleşebilecek durumda anlamında bir söz.
Eli kulağında.
Bir harf alabiliriz Deniz Hanım.
Bir harf alabilir miyiz lütfen?
En güzel olur. Heh. Gerçekleşmesi, olması nokta nokta.
Hı hı.
Diyor ki her saniye mümkün. Yani her saniye mümkün.
Hı hı. Artık harf almamam gerekiyor. Sürede harf alabilir miyim ben yine de?
Alırsanız kaçırırsınız. Bence durdurun.
Süreyi durdurduk.
En güzeli.
Olması her saniye mümkün.
Olması nokta nokta. İki kelime. Yani bu iş
Oldu olacak. Eli kulağında.
her saniye, önemli olan kısım o.
Her saniye, her saniye.
Zamandan bahsediyor bakın. Yani
Bir şey saniye.
olması kalıplaşmış tabir, kalıplaşmış tabir. Bu işin olması artık an meselesi.
An meselesi.
9100 artı 7 saniye. 7 saniye farkla Ender Bey'in önüne geçtiniz efendim. Acaba sizi de ne bileyim saniye ya da puan farkıyla geçen olur mu?
Bence olur. Yani gerçekten yarışmacı arkadaşlar çok parlak insanlar. Öyle düşünüyorum.
Bu da taktik. Hatırlarsanız 6800 diye başladı. 9100 puan yaptı. Bu taktiğin bilincinde olarak alkış gönderelim.